Zenginler böyle dans ederken abone olmayanlar, like atmayanlar böyle temizlik yapacak. Ya şu Efe'nin yanına gideyim. Temizlikçi de sonra. Ha, dur ben bir arabayı ben de bir şu arabayı bir yıkatayım bari. Gel. Bas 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 bas. Yıka abim. O pırlat pırlat. Şöyle gidelim. Bir dakika ya, ben bir şey... Bir dakika ben... Dur. Şuradan Efe'yi arayayım be ya. Hop. Alo Efe.
Efendim abi.
Neredesin oğlum?
Abi ben evdeyim. Eve gelebilirsin, müsaitim.
Tamam hadi bay bay.
Hadi bay bay abi.
Gelelim. Şu arabayı bin bin. Bin oğlum bin bin. Ha. Efe sana bir şey soracağım.
Efendim abi.
Evin neredeydi oğlum senin?
Abi benim evim oraya git abi. Görüyorum ben. Kamera var bende.
Ha sen. Tamam hadi.
Dümdüz git abi.
Tamam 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 ben.
Orada önünde çıkıyor ağaç ev var.
Tamam tamam. Garajını açarsın.
Ay garaj açık abi.
Tamam. Koyuyorum. Bu senin değil ki.
O zaman abi o zaman şu üst kata çık, orada bir yol var ya, garaj.
Tamamdır hadi bay bay.
Hadi bay bay.
Böyle gidelim. Bu ne lan? Allah Allah.
Orada ağaç var abi. O ev var. Orada ben varım abi.
Tamam tamam. Sen dışarı çık.
Ben dışarıda seni bekliyorum abi.
Tamam hadi bay bay. Araba niye gitmiyor lan? Hah gitmiyor.
Ben de şuraları park edeyim.
Arkadaşlar ben uzatıp geliyorum. Lan niye durmuyor bu? Lan! Tamam sus. Ben şuradan gideyim. Gel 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 gel. Tamam.
Abi hoş geldin abi.
Git.
Hoş geldin abi.
Hoş bulmadık.
Ben de buraları temizliyordum. Abi şunu resetleyeyim ben.
Şöyle devam edeyim ya. Lan bu nasıl yürümek? <laughs> Geldim Efe.
Dur. Kısa reset.
Bak kapıyı aç kapıyı.
Dur. Kızı resetleyeceğim.
Efe ne yapıyorsun gördüğüme göre?
Resetledim abi. Ha ha ha. Kapıyı açtım abi.
Şunun bir yüz ifadesine bak. Dur bir dakika. Efe gel yanıma.
Dur kapıyı.
Lan lan lan.
Ben seni takip ederim abi gitsem.
Dur dur.
Ben gidiyorum ya.
Şimdi senle bir ev alak mı ya?
Abi dur ben şuraları. Sakın bakma abi. Ev açık abi.
Efe sen markete gidiyordun değil mi ya?
Evet abi.
Tamam. Ben seni almaya geleceğim.
Tamam abi.
Hadi bay bay.
Sen gidiyorsun değil mi evden?
Aha gidiyorum gidiyorum. Tamam ben geliyorum.
Abi sen götürür müsün benim arabamı?
Sen git ya. Sen araba alırsın oğlum.
Tamam ya abi.
Gittin mi?
Merdivenden iniyorum.
Ben bir arabamla gideyim Efe.
Abi beni sen
Yok sen gelme, sen gelme, sen gelme. O kim lan? Arabanın arkasındaki kim lan? Şöyle gidelim. Ev satın alacaktım ya.
Uhu.
Şöyle gidelim.
Ev satılır.
Dur benim bir tane ev satın alacaktım. Neredesiniz?
Hani bir şey vardı ya ha. Ya köprü vardı ya onun tam ilerinde.
Tamam geliyorum. Ha, acaba siz İbo TV'nin önünde miydiniz?
Evet.
Yanlış yere gitmişim arkadaşlar. Aa, neredesiniz?
Ben İbrahim'in için oradayım.
Tamam geldim. Şuraya arabayı park edip geleyim ben.
Tamamdır abicim. Abi fazla uzağa gitme. Abi ses tıkalı, ses tıkalı ondan böyle konuşuyorum.
Sana bir şey soracağım. Az önce ben seni görmüş müydüm?
Hayır abi.
Bir arabanın arkasında geziyordun sen.
Evet abicim.
Ha tamam geldim.
Abi bu ev satılık değil. Satılık değil. Kaç dolar biliyor musunuz?
Bende bu var, onu ne yapacağız? Bir de bu var.
O 5000 bin lira.
Şundan verelim. Bir tane daha verelim.
Abi böyle bir şey geldi.
Ona bir şey söyle. Senin silahın var mıydı?
Abi cebimde vardı. Silah.
Tamam, ben bu evi satın alıp geliyorum.
Tamam silah.
Allah oğlum, silahla niye vuruyorsun? Evimi de aldım arkadaşlar. Kapı nerede? Tamam. Mal, mal, mal. Nerede oğlum? Bizim bir küçük camımız olacaktı. Nerede o? Sen dolandırıcısın.
Niyemiş abi? Alo? Tamam. Tamam. Tamam abi gel.
Arkadaşlar ve bye bye.